Cennetim sensiz ise diyor, ben cenneti neyleyeyim diyor. Yani cennette onun istediği yoksa cenneti ben ne yapayım diyor. Haşa ve kella, dalga geçiyor yani cennet. Ondan sonra sensiz cennet bana sürgün sayılır diyor. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu en mükemmel yere ne diyor? Sürgün, sürgün diyor. Sen olmayınca ne yapayım? Cennet bana sürgün diyor. Haşa ve kella. Bunlar hep dalga geçmektir yani. Rabbim diyor beni sen yarattın. Bak burası güzel. Ondan sonra ne diyor? Derman, çile çektirdin, derman arattın. Madem unutacaktın beni neden yarattın diyor. Ya Allah Celle Celaluhu unutur mu? Haşa ve kella. Yani Allah Teala'ya ne isnat ediyorsun? Unutmak isnat ediyorsun Mevla Teala'ya. Ama millet şarkı sözü diye, diye söylüyor bunu. Şarkı, aa, şarkı söylüyor. Ama sen şarkı söylüyorsun da bir manaya bak. Manada ne var? Mana direkt sana küfür ettiriyor yani. Allah'a küfür ettiriyor, dine küfür ettiriyor, Kur'an'a küfür ettiriyor o mana. Ne yapacaksın? Söylemeyeceksin, uzak duracaksın. Ne sözler, ne sözler. O Hakkı Bulut ne diyordu mesela? Bir şarkısı vardı. Sana taptım, taptım, taptım be yahu. Selami Şahin'in ne diyor? Sen tapılacak kadınsın. Selami Şahin'in şarkısı var. Tapılacak kadınsın. Yani Allahu Teala şirk koşuyor. Ortak koşuyor. Yani ben Allah'a tapıyorum, bir de şu kadına da tapıyorum gibi manalara bak. Sözlere bak, sözlere. Düşün yani. Milletin imanını vallahi billahi böyle çaldılar. Hala da şimdi tekstil atölyelerinde, çok affedersiniz ama varsa aramızda da ne yapayım işte kusura bakmasın ama akılsız patronlar, akılsız yani akıl yok. Akılsız patronlar hala o müzikleri çalıyorlar. Tekstil atölye. Ne? İşçi çalışmıyor. Lan Allah muhafaza söylüyor adam. Bak zevklense, şimdi hadisler okuyacağım birazdan size. Bak o şarkıdan söylese, zevklense kafir olacak o adam. Kim dinletti? Patron. Patron sana da reçete var ha. Bana ne hocam ben söylemedim diyemezsin. Kim açtı onu? E sen açıyorsun, zorla adama dinletiyorsun ya. E bırak adamı rahat. İsteyen istediğini dinlesin. Adam belki Kur'an Kur'an dinleyecek veya Kur'an okuyacak. Böyle bir zulüm ha, acayip şeydir ha. Yani böyle ne diyeyim, şey diyorlar ya, diktatör, diktatör, diktatör rejimidir yani. Zoraki benim hiç istemediğim bir şeyi bana nasıl dinletiyorsun yani? Ben tamam o iş yerinde çalışıyorum diye nasıl bana dinletiyorsun yani? Biraz da hani bizde de suç var yani ha. Direnmek lazım yani, gitmek lazım, söylemek lazım yani. Patrona, ona buna. Gerekirse çalışma kardeşim, rızkı veren Allah Celle Celaluhu. Muhakkak müziksiz bir yer bulursun yani. Onun için Rabbim, Rabbimiz Celle ve Celaluhu akıl fikir şuur hepimize nasip etsin. İnşallah Teala. Bak ne diyor? Şarkı ve türkü diyor. Şarkı ve türkü diyor. Bak burada hadis-i şerifler var. Efendimiz vuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
İstimaul melahi masiyetün. Şarkı dinlemek diyor. Şarkı dinlemek masiyettir. İsyandır yani. Masiyet isyandır. Vel culusu aleyha fiskun. O şarkı söylenilen mecliste oturmak diyor fısk, fasıklıktır. Fasıklık ne demek? Alenen günah işlemek. Alenen günah. Fasık olursun yani diyor. O mecliste durursan. Ve telezzezu biha küfrun. Ve o şarkı ve türkülerden diyor lezzetlenmek de küfürdür diyor. Allah muhafaza. Düşünsene şimdi şarkının sözü kadere sövecek. Sen ondan lezzet, kaderin böylesine yazıklar olsun dese Allah muhafaza gider. Bir gün bu kaderimin, bu talimin canına okuyacağım diyor mesela Ferdi Tayfur. Gitti ulan bende de ne şey varmış değil mi? Reper, repertuar varmış diyorsun ama işte ne yapayım abi? Biz de zamanında duymuştuk demek ki anlatayım diye belki duydum. Onun için siz öyle bilin yani. Anlatayım diye bil, duydum bilin İnşallah. Düşün yani. Bak ne diyor? Lezzetlenmek küfürdür diyor. O şarkıdan. Allah muhafaza. Onun için uzak duracağız inşallah Teala. Baş, başka bir hadis-i şerif. Ma min raculun yerfu savtehu, hiçbir adam yoktur ki sesini yükseltir bil gınayı çalgıyla illa ancak diyor ba'atallahu lehu şeytaneyni. Allah Teala ona diyor iki tane şeytan gönderir. Bir insan şarkı söyleyerek sesini yükselttiği zaman Allah diyor ona iki tane şeytanı musallat eder yani. İki tane şeytan ona musallat eder. Ahaduhuma ala hadel menkibi. O şeytanlardan biri diyor bir omuzuna oturur. Bir omuzuna. Vel aharu ala hadel menkibi. Diğeri de öbür omuzuna oturur diyor. Ondan sonra fela yezalani yadribanihi bi erculihima, ayaklarıyla diyor ona vurmaya de başlarlar diyor. Devam ederler. Ne, devamlı yani oturuyor şimdi ayaklarını buradan sarkıtmış. Şeytanlar düşün. Devamlı böyle buralarına vuruyorlar düşün. Sırtına artık buralarına devamlı vuruyorlar. Hatta ne zamana kadar? Hatta yekuna huvellezî yeskut. O adam susuncaya kadar. Susuncaya kadar o şeytanlar ona vururlar diyor. Ya şeytanın vurmasından maksat ne anlıyorsun sen? Yani şey, şeytanın vurmasını sen anlamazsın yani. Sanki kulağına verdiği vesveseyi duyuyorsun da onu da duymazsın. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu öyle diyorsa yani o şeytanlar sana vur. Yani şeytanın etkisi altındasın yani. Şeytan sana vuruyor, tekmeliyor. Yani şeytan, şeytan işi bir iş yapmış oluyorsun yani düşün. O şarkı bitene kadar şeytan seninle oyun oynuyor. Dalga geçiyor yani seninle. Öyle düşün yani. Yoksa şeytanın vurmasını sen nerede anlayacaksın yani? Bazı öyle